Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuz Demir. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Gömülü Sistemler Dersi, okul numaram iki bin on dokuz yüz kırk bir sıfır yetmiş dört. Bu haftaki ödevimiz bonus ödevdir. Bonus ödevimizin ben ödev beş olarak belirledim. Ödev beşin konusu kablolu iletişim protokollerini anlatmak ve uygulamak. Kablolu iletişim protokollerinde U A R T, S P I, I iki C'yi anlatacağım. Başlıyoruz arkadaşlar. Seri haberleşme protokolleri nedir ilk öncelikle? Seri haberleşme için geçerli standartlaşmış bazı senkron ve asenkron protokoller vardır. Detaylı anlatımdaysa U A R T, S P I ve I iki C protokollerini inceleyeceğiz. Bunlar cihazların birbiriyle veya bir ana kontrolcü ile haberleşmesini sağlar. Yazımıza öncelikle senkron ve asenkron haberleşme hakkında bilgi vererek başlayalım. Senkron haberleşme. Senkron haberleşme gerçekleştirilirken gönderilen veri biti ve alınan veri biti birbiriyle uyum içerisinde olmalıdır. İletişimi gerçekleştirecek olan aygıtlar eş zamanlı olarak çalışmak zorundadır. Yani alıcı ve verici aynı saat clock üzerinde olmalıdır. Asenkron haberleşme. Asenkron haberleşme yapmak için belirli bir clock'a ihtiyaç duyulmaz. Veri herhangi bir anda iletilebilir, belirli standartlar kullanılarak gerçekleştirilir ve senkron haberleşmeye göre daha yavaş bir iletim olur. U A R T protokolü. U A R T, bilgisayar ve mikrokontroller veya mikrokontroller ve çevre birimleri arasında haberleşmeyi sağlayan haberleşme protokolüdür. Asenkron olarak çalıştığı için herhangi bir clock'a ihtiyaç duymaz. U S A R T ise hem senkron hem de asenkron olarak çalışabilir. U A R T'a göre daha gelişmiş bir protokoldür. Haberleşme mantıkla aynı şekilde çalışır ancak U S A R T aynı zamanda senkron haberleşmeleri de gerçekleştirebilir. Yeni çıkan bir mikro işlemcinin data sheet'ine baktığınız zaman bu birimleri genelde U S A R T birimi olarak görüyoruz. Çünkü U S A R T aynı zamanda U A R T'ı da kapsayan bir birim olarak tasarlanmıştır. U S A R T beş ve dokuz bit arası data uzunluğuna sahip veri taşıma özelliğine sahiptir. Ancak genel olarak sekiz veya dokuz bitlik kullanımlar tercih edilir. U A R T U S A R T haberleşmesi. U A R T haberleşmesini gerçekleştirirken ilk olarak baud rate, veri taşıma hızı ayarlanması gerekir. Veri taşıma hızı çok çeşitli aralıklarla olabilir. Ancak piyasada yaygın olarak kullanılan baud rate'ler dört bin sekiz yüz, dokuz bin altı yüz, elli yedi bin altı yüz, yüz on beş bin iki yüz ve mikroişlemciler için çok fazla tercih edilmese de dokuz yüz yirmi bir bin altı yüzdür.
dokuz yüz yirmi bir bin altı yüz genelde hızlı işlem gerektiren yerlerde kullanılır. Baud rate bizim verimizin saniyede ne kadar byte'ını taşıyacağını belirlememize yarar. Örneğin veri taşıma hızımızı yüz on beş bin iki yüz seçersek bu bizim saniyede yaklaşık olarak yüz on bir bin beş yüz yirmi byte veri iletimi sağlayacaktır. Veri iletimi için aşağıdaki görseldeki gibi bir yapı kullanılır. Yani haberleşme işlemimiz bir başlangıç bitiminden sonra data bitleri, ardından parity biti ve son olarak da bitiş biti gönderilerek sonlandırılır. Bu işlem sırasında data uzunluğu ve parity biti opsiyonel olarak değişkenlik gösterebilir. Bu haberleşme tipini kullanabilmemiz için alıcı ve vericinin taşıma hızlarının baud rate'i aynı olması gerekiyor veya birbirine çok yakın değerler olması gerekiyor. Bunun sebebi ise aktarımı sırasında oluşabilecek hataları minimuma indirmek. Hata payları tola, torele, tolere edilebilir seviyede olması için tak, takdirde bir sorun yaratmayacaktır. Yukarıdaki görselde gördüğünüz gibi haberleşme gerçekleşmesi için ilk önce verici tarafında Logic bir high seviyesinde bulunan iletişim hattı iletişimin başlaması için Logic sıfır low seviyesine çekilir ve bu bizim başlangıç bitimizi start bit temsil eder. Ardından göndermek istediğimiz verileri başlangıç bitiminin bitinin arkasına çeke arkasına ekleriz. <clears throat> Eğer parity bitine sahipsek onu da ekledikten sonra son olarak iletişimi sonlandırmak için gerekli olan bitiş bitini stop bit high seviyesine çekerek iletişimin sonlandığını alıcıya bildiririz. Biz verici kısmında bu işlemleri yaparken alıcı da aynı şekilde işlem yapar ve sadece bizim gönderdiğimiz dataları kendi U A R T data register'ına yazar. Nasıl kullanılır? Uzat, USART haberleşmesi yapabilmek için mikro işlemcimizdeki daha önceden tanımlanmış olan pinleri kullanırız. Bunun için ya U S B T T L dönüştürücü ya da R S iki yüz otuz iki modülünü kullanırız. Her iki modülü de R X T X pinlerini, pinlerin mikro işlemcimizin R X T X pinleri ile ters olacak şekilde bağlantısını yaptıktan sonra iletişimi başlatabiliriz. Yani mikro işlemci T X, modül R X, mikro işlemci R X, modül T X olmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar ödevimi, ödevimin devresi bu şekildedir.
Devre tasarımını yaptıktan sonra şu R X ve T X pinlerine dikkat ediyoruz. Şimdi video kaydını durduracağım. Uygulamayı, pardon, öncelikle kodlara gelelim. Alıcı kodumuz da bu şekildedir arkadaşlar. Bir servo motorunu yerleştirdik. D C motoru yerleştirdik. Gelen değerleri okumak için gerekli kodlar. Verici kodumuza gelecek olursak, iki tane potansiyometre yerleştirmiştik. İki de buton yerleştirmiştik. Kodları bu şekildedir. Şimdi kaydı ben burada durduruyorum ve uygulamamı gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, uygulamamızı çalıştıralım. Bir power bank'ımıza bağlantıları yapıyorum. Şu boştaki kablolar D C motorumuz için. Şimdi L E D'imiz yandı. Bir de D C motorumuzu çalıştıralım. D C motoru ben bir türlü çalıştıramadım arkadaşlar. L E D'imiz ve diğer bağlantılar çalışıyor. Gördüğünüz gibi sağ sol yapabiliyorum. D C motorumuz da çalışsaydı hızını ayarlayacaktım. Şu butonlarımız da çalışıyor. Bir ve birinci butona bastığımızda mavi ledimiz, ikinci butona bastığımızda yeşil ledimiz yanmakta. Sağ ve sol potansiyometremiz çalışıyor görüldüğü gibi. Sadece D C motoru çalıştıramadık. Şimdi ben burada kaydı durduruyorum. Ödevimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. U A R T protokolünü yaptık. Şimdi S P I protokolüne geçeceğiz.
S P I protokolü açılımı Serial Protocol Interface'tir. Full duplex olarak çalışır. Veri alıp gönderme eş zamanlı iletişim master ve slave cihazlar arasında gerçekleşir. Master iletişimi kurmak istediği cihazı seçer ve o cihazla iletişime geçer. Bu seçme genellikle S P I donanım halinde olan S S Slave Select pini ile yapılır. Master cihazda S S pini kullanıcı tarafından belirlenir. Ancak kullanılan S S kullanılan cihaz slave'dir. I iki C'den ayıran özelliktir bu. Serial Clock Output from Master. Senkron seri haberleşmesi için kullanılır. Haberleşme için kare dalga oluşturur. Yani S P I haberleşmesinde senkronu sağlayan saat bulundurur. Saat sinyali master cihaz tarafından üretilir. Master output slave input. Master'ın çıkış slave'in giriş olduğu veri yolunu oluşturur. Master input slave output. Master'ın giriş slave'inin çıkış olduğu veri yolunu oluşturur. Slave select active low output from master. Slave select anlamına gelir. Master cihazın slave cihazları seçmesine yarar. Master'ın S S pinlerinin kontrol edilecek slave cihaza göre seçilir ve kullanıcı tarafından belirlenir. Veri iletimi sekiz bit olarak gerçekleşir. C S pinini kullanarak slave ile seçimini yaptıktan sonra master cihazından göndermek istediğiniz veri M O S I pinini logic ve logic sıfır ve logic bir şeklinde binary olarak değiştirerek hatta yazarsınız. Her bir bit için clock pinini sıfır bir, sıfır bir yapmanız yeterlidir. Aşağıdaki resimde net bir şekilde görülmektedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İletişimin S P I ile gerçekleşeceğini belirtmek için S P I kütüphanesi mikroişlemciye yüklenmesi gerekir. Kodları yazarken hem master hem de slave cihazlar için ayrı ayrı kod yazılır. S P I iletişim proto iletişim için Arduino'da hazır bir kütüphane bulunmakta, ancak bu kütüphane Arduino her zaman master konumda olacağı düşünülerek hazırlanmıştır. Slave cihaza kod yazarken S P I kütüphanesinin veri aktarımı için kullanılan registerlarda gerekli değişimler yapılır. Bu registerlar Arduino için S P I Data Register. Bu register S P I'deki aktarılacak veriyi tutar. S P I Status Register. Bu register S P I durumunu belirtir. Bit kaydırmada aktarılacak veri olup olmadığını kontrol eder. S P I Control Register. S P I başlangıç ayarlarının yapıldığı register'dır. Master Slave ayarları burada yapılır. Şimdi arkadaşlar veri pardon devre şemamız bu şekildedir arkadaşlar. Aynı devreyi kullandım. Yalnız bu sefer bağlantıları değiştirdim. R X, T X pinleri değil de on üç, on iki, on bir, on pinlerini bağladık. on üçü ona, on iki, on iki on bire, on biri on ikiye, onu da on üçe bağladık. Şimdi arkadaşlar kod kısmına geçelim. Alıcı kodlarımız bu şekildedir arkadaşlar. Servo ve D C motoru çalıştırmak için, ledleri yakmak için gerekli kodlarımız bunlardır. Verici için ise kodumuz bu şekildedir. Kaydı burada durduruyorum arkadaşlar uygulamayı göstermek için. Daha sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, S P I uygulamamızı çalıştırıyoruz. Kodları yükledikten sonra bağlayalım, bir çalışıyor mu deneyelim. Ben çalıştıramadım arkadaşlar. Şu boş pinlerimizi de takalım.
Belki kodlarda hata vardı, belki bağlantılarda, bilemedim. Sonuç itibariyle çalışmıyor arkadaşlar. Ledlerimiz de yanmıyor. Hiçbir şekilde tepki vermiyor. Bunu da böyle gösterdikten sonra geçiyoruz son uygulamamıza. P D F kısmında anlatacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? S P I protokolünü de anlattıktan sonra geçiyoruz I iki C protokolüne. I iki C protokolü iki adet pin üzerinden iletişim kurmayı sağlayan bir yazılım protokolüdür. Philips firması tarafından oluşturulmuştur. Bir entegre ya da parça eğer içerisinde I iki C sistemi var ise bu protokol ile kullanılabilir. Yani bir RAM entegresinde I iki C yok ise bu protokol kullanılamaz. I iki C protokolünde yönetici master, yönetilen diğer parçalara ise slave denir. Olumlu yanları: esnektir. Sistem içerisinde birçok slave ve master slave parça ekleyerek istediğiniz gibi gerçekleştirebilirsiniz. Adrese dayalı seçim yapar. Yani fazladan bir chip select pinine ihtiyacınız yoktur. Bağlantı sadedir. Birden fazla parçada kullansanız sadece iki hat üzerinden bağlantı kurulur. Hata tespit sistemi olan A C K ve N A C K bulunur. Böylece yapılan işlemin doğru olup olmadığı anlaşılır. Hız gözetmeksizin bu protokole sahip tüm parçalar ile çalışır. Olumsuz yanları: parça adresleri üretilirken tanımlandıkları için adres çakışması yaşanabilir. Diğer paralel iletişim sistemlerine göre hızları sınırlıdır. Bazı durumlarda çok fazla pull-up direnci koymak P C B'lerde alan sıkıntısına yol açar. I iki C protokolü kullanımı amacı. I iki C protokolü normalde çok fazla pin ayrılması gereken parçaların sadece iki adet pin kullanarak kullanılarak sürülmesini amaçlar. I iki C protokolünde sadece iki pin ayrılarak aynı hat üzerine birçok RAM, E E P ROM, R T C ve benzeri parça bağlanıp kullanılabilir. Bu da fazladan pin ihtiyacını ortadan kaldırır. I iki C protokolünde hat üzerine başka M C U'lar da bağlanabilir. Bunlar gerekli zamanlarda hem master hem slave olarak yerini alabilir.
I iki C protokolü yapısı. Temelde fazladan bir devreye gerek yoktur. S D A ve S L C uçları dirençler ile pull, pull-up yapılırlar. I iki C protokolü dört adet hız aralığına sahiptir. Ancak kullanılan parçaların bu hızları desteklemesi gerekmektedir. Kullanılacak dirençler için bir hesaplama yolu bulunsa da ben burada artık standartlaşmış değerleri vereceğim. Çünkü doğru hesap yapılabilmesi için I iki C protokolüne bağlanacak parçalara giden bakır yolların dirençlerinin vesaire hesaplanması gerekmektedir. Aşağıdaki tablodan kullanılacak hıza uygun pull-up direnç değerleri seçilebilir. I iki C protokolü için kullanılacak hattın çok fazla uzun olmaması gerekmektedir. Bu iletişim protokolü kısa mesafe için uygundur. Şimdi arkadaşlar, devremiz yine aynı devre. Bu sefer bağlantıları yine değiştirdim. A sıfır ve A bir pinlerini kullandım her iki Arduino için. Bağlantı şemam bu şekildedir. Bağlantı şemamızı kontrol edip yaptıktan sonra kod, kod kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Kodlarım bu şekildedir. Alıcı için, bu da verici için kod arkadaşlar. Yüklememizi de yaptıktan sonra arkadaşlar ben burada kaydı durduruyorum. Uygulamada göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bağlantıları yaptık, kodu da yükledik. Şimdi güç vereceğim. Gördüğünüz gibi servomuz hareket etti. Şimdi düğmemize basıyoruz, butonumuza. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. İkinci butonumuza da bastım.
Yine D C motoru çalıştıramadık arkadaşlar. Galiba D C motorda bir sorun var. Ya da kodlarda bir hata var. Bulamadım. Gördüğümüz gibi tüm bağlantılar çalışıyor. Mavi, yeşil, mavi, yeşil. Devremiz çalışıyor. Bu, bu devremiz I iki C protokolüydü. Ben burada kaydı sonlandırıyorum arkadaşlar. Geçiyorum bilgisayara. Oradan devam edeceğim anlatmaya.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? I iki C protokolünü de yaptık. Yine D C motoru çalıştıramadık. Bu projemizde I iki C U A R T'ı çalıştırdık. Bir tek S P I'da hiçbir tepki vermedi devremiz. Ödevim bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu son videomdu. Bonus ödevimdi. Umarım yararlı olur. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kaydı sonlandırıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.